Zamanı insan yaşıyor. Saatler insanın kafasında dönen yelkovanı gösteriyor. İnsan zamanı tükettiğine göre ihtiyarı genci yok bunun. Şu kadar var ki genç zamanı iyi kullanırsa ilerisi için yatırım yapmış olur. Ümmetine bereketli bir mahsul bırakmış olur. Bu nedenle şeytan ve şeytanın yaranları, şeytanın hizmetkarları, şeytanın interneti, şeytanın medyası, şeytanın eğlence merkezleri, şeytanın alışveriş merkezleri şeytana yar olmuş. Ama ihtiyarı zaman müsrifliği yapmak istese bundan sadece ihtiyar zarar eder. Genci zaman müsrifliği yaptığı zaman genç de zarar eder, o gence umut bağlamış ümmetin hayalleri de su görür, zarar görür, duman görür. Arkadaşlarıyla zaman israf etmesi ya da saatin yelkovanının hızını yakalayamadan hayat yaşayan gençler. Bunlar ümmet adına zayiat olan bir iş yapıyorlar demektir. Gencin vel asr, asra zamana yemin olsun diye Allah'ın ayetini anlayamaması, kahve köşelerinde ömür tüketen emeklinin zayi ettiğinden çok daha büyük bir kıymet zayi etmiş olur. Bir Müslümana sorulan suallerden en manasız olanlarından birisi, boş vakitlerinizde neler yaparsınız şeklinde sualdir. Çünkü Müslümanın boş vakti olmaz ve asla olmamalıdır. O zaman yapmamız gerekenlere gelin bir bakalım. 1. Sabah namazından sonra uyuma. Biliyorum bu birçok insan için zor bir şey. Ama günün en kıymetli vakti bu vakittir. Ve kendimizi biraz alıştırırsak gerisi gelir. Ama namazdan sonra uyuma demek, telefonla, internetle uğraş demek değildir. 2. Düzenli kitap okuma. Kendimizi kitap okumaya yavaş yavaş alıştırmalıyız. Çok olmasa da devamlı olmalı en azından. Kitap okurken de okuyacağımız kitapları önce büyüklerimize danışmalı ve sonra kendimiz okumalıyız. Okuyacağımız kitaplar hadis veyahut da Kur'an meali veyahut da başka kitaplar olabilir. 3. Sünnetlere dikkat et. Sünnet, Peygamber Efendimizin yaptığı şeylere denir. Bunu biliyoruz. Yani ben demek istiyorum ki gününü Peygamber Efendimiz gibi yaşamaya çalış. Yani onun yaptığı sünnetleri yapmaya çalış. 4. Asla boş vaktin olmasın. Biz Müslümanların boş vakti diye bir şey olmaz, olmamalıdır. Boş videolardan, boş sohbetlerden, boş mekanlardan kaçın ve vaktini Allah'a kullukla geçir.
5. Ölümü unutma. Ölüm sadece yaşlılara gelmez. Her zaman herkese gelebilir. Bunu bilirsek, Allah'ın her daim bizi izlediğini bilirsek zaten gerçek Müslümanlar, müvahhidler, sahabiler gibi yaşayabiliriz.